Herkese merhabalar. Dr. Rakun Hanım'ın kanalına hepiniz hoş geldiniz. İsmim Mukaddes, İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesi 4. sınıf öğrencisiyim. Bugün sizinle birlikte tıp fakültesini nasıl kazandım, hangi okullarda okudum bununla ilgili birazcık bahsetmek istedim. Fakat bu uzun bir süreç olduğu için bunu bir seri halinde paylaşmayı düşünüyorum. Bugün sizinle birlikte hem benimle tanışım videosu çekmediğim için hem de asıl ana hatlarıyla tıp fakültesini kazanma dönemim, sıralamam nasıl oldu, en büyük hatalarım neydi, İlk olarak bunlardan bahsetmem ve sizin de bu hatalardan ders almanız için tıp fakültesi seri 1 olarak bu videoyu yayınlamak istiyorum. Daha sonrasında tıp fakültesi seri 2, seri 3 nasıl kazandım şeklinde seriler halinde yayınlamaya çalışırım. Aynı zamanda bu serileri oluştururken de yorum kısmına siz ne istediğinizi yazarsanız da Instagram adresim buralarda bir yerde olur büyük ihtimalle. Oradan beni takip edip yaptığım anketlere katılıp DM'den benimle iletişime geçmeye çalışırsanız daha güzel bir seri oluşturacağımızı düşünüyorum. O zaman başlayalım. Ama başlamadan önce sizin için yararlı olan kısma gitmek isterseniz şurada veyahut şuralarda bir yerde bir zaman çizelgesi oluşturmaya çalışırım. Aynı zamanda vakit kaybı da yaşamamış olursunuz. Öncelikle ben Malatyalıyım ve Malatya'da yaşıyorum. Üniversiteyi de hala Malatya'da okuyorum. İlk öğretimi, orta öğretimi ve liseyi hep devlet okulunda okudum. Bir tek lise son sınıfta temel liseye geçiş yapmıştım. O dönemimden zaten bahsedeceğim. Devlet okulunda hep ortalama bir okuldaydım. Lisemde Malatya'nın ikinci lisesi olan Malatya Anadolu Lisesi'ydi. Bizim zamanımızda lise sınavlarına 6. 7. 8. sınıfta girdiğimiz SBS sınavlarıyla girip onların ortalaması alarak yerleşiyorduk. Malatya Anadolu Lisesi başarılı bir liseydi. Malatya Fen Lisesi birinci liseydi. Zaten bu iki lisenin çoğu kişisi de iyi yerlere geliyordu ve çok şükür arkadaşlarımızın da birçoğu güzel yerlerde. Böyle başarılı bir liseye gittiğim için zaten çalışmam olası olarak görülüyordu. Yani iyi bir liseye giderseniz iyi bir başarı elde edersiniz cümlesini ben de o zamanlar çok fazla duyuyordum. Fakat bu her zaman doğru değil. Orta liselerden çok iyi yerlere gidebilen veyahut iyi bir liseye gidip aslında o kadar da başarılı olamayan birçok kişi vardı. Yani şu videoyu izlediğinizde ya zaten sen Malatya'nın en iyi ikinci lisesindeymişsin, başkasını açıyorum o fen lisesinde vesaire gibi düşünmeyin. Benim etrafımda örnek verebileceğim çok fazla arkadaşım var. Hepsi de çok güzel yerlere geldiler. Yani bu aslında kişinin azmiyle ve başarısıyla alakalı. Malatya Anadolu Lisesi'ndeyken de çok başarılı bir öğrenci değildim. Ortalamam 9 ve 10. sınıfta 79-80'di. İngilizce, fizik, Almanca ve coğrafya derslerim en düşük derslerimdi. Daha sonra 11. sınıfta daha fazla çalışmaya başlamıştım. 12. sınıftayken bizim dönemimiz 2016 mezunuyum ben. 2017 girişliyim üniversiteye. İkinci girişimde kazanmıştım ben. O dönemde dershanelerin tam kapatılma dönemine denk gelmişti. Ailelerin hepsi çok telaşlıydı. Ne yapacağımızı hiç bilmiyorduk ve buna benim ailemde ben de dahildim. Hal durum böyle olunca hemen dedik ki ya biz de bir şeyler yapalım. Zaten gittiğim dershanemden biraz indirim kazanmıştım zaten ve oranın temel lisesine kaydolmuştum. 2016'daki girişimde YGS LYS'nin toplam sonucunda 20, 21, 22 Gibi sıralamaları mevcuttu. Ben tıp fakültesi istiyordum. Onun için mezun dönemi bırakmıştım. Fakat mezun dönemi 20-21 bin gibi sıralamalar da kötü olmadığı için çalışarak bıraktığım için çok rahat etmiştim ve mezun dönemdeyken de 7000 küsür sıralamayla İnönü Üniversitesi Tıp Fakültesini tercih etmiştim. Şu an Türkçe tıpta okuyorum. Bu şekilde devam ediyorum. Benim öğrenim hayatım işte bu şekilde. Şimdi size bu dönemlerde tıp fakültesini kazanmamdaki en önemli etkiler ne? Hangi dönemlerde nasıl hatalar yaptım, nasıl doğrular yaptım? Birazcık bunlardan kabataslak bahsetmek istiyorum. Arkadaşlar şimdi şöyle söyleyeyim. Belki bu videoyu şu an lise sınavlarına hazırlanan bir arkadaşım da izliyor olabilir. Aslında iyi bir liseyi kazanmak sizin için tabii ki daha faydalı olur. Ama şu an birazcık daha böyle okul puanlarının sıralaması değiştiği için birazcık daha merkeze dayalı işte çevredeki okullara gitmeye teşvik olduğu için bazı arkadaşlarımız iyi sıralamalar yapsa bile iyi istedikleri liseye gidemeyebiliyorlar. Veyahut o gitmek istedikleri lise çok uzakta olduğu için mecburen evlerinin yakınındaki yeri tercih edebiliyorlar. Bu sizin moralinizi lütfen hiç kırmasın. Hangi liseye gittiğiniz bir yere kadar önemlidir. Geri kalan her şey sizin azminize bağlı. Yani şöyle düşünün. Tüm sınıftaki herkes aynı şeyi mi yapıyor? Hayır. Ama aynı öğretmen geliyor, aynı eğitim veriliyor. Yani bu tamamen sizin kendi emeğinize ve azminize bağlı. Şimdi 11. sınıfıma, 12. sınıfıma mezun döneme gelmeden önce bir de 9. 10. sınıfta yaptığım hatalardan bahsetmek istiyorum. Ben evim okuluma çok uzak olduğu için çok yoruluyordum ve 9. 10. sınıfta belki bunu bahane olarak kullanıyordum ki bahane gibi değildi aslında çok. Belki de gerçekten çok yoruluyordum. Evde gelince çok çalışmıyordum. Bu benim yaptığım en büyük hatalardan birisiydi. Yazılı taktiğiyle çalışmıyordum ben ama test taktiğiyle çalışıyordum. Onun için dershanelerin indirim sınavına girdiğimde %80, %60 gibi indirimler kazanmıştım hep. Onun için 10. sınıftayken dershaneye gitmiştim ve aslında bir temel oluşturmuştum. 11. sınıfa geçerken de bu temeli kullanmıştım. Yani yazılılardan çok yüksek almak ya da çok düşük almak benim çok umurumda değildi. İleride okul puanlarının o sınavımı etkilemişti ve geriye atmıştı. Bilseydim okul puanımı daha yüksek tutmaya çalışırdım. O zaman bu konuda o kadar da bilinçli değildim. Ama sonra bunu çok da umursamadım. Çünkü artık iş işten geçmişti. Yani 9. ve 10. sınıf arkadaşlarım lütfen olabildiğince hem okul puanını yüksek tutmaya çalışsınlar hem de TYT, AYT gibi bir gerçeğin olduğunun farkına varıp ona yönelik çalışsınlar. 11. sınıfa geldiğimde ise 11. sınıfı çok iyi öğrenmeye çalışmıştım. Bu benim bir artımdı. Çünkü 11. sınıfı çok iyi öğrenirseniz 12. sınıfa geldiğinizde daha rahat edersiniz. Fakat 11. sınıfta TYT'ye ben çok çalışmıyordum. Hatta neredeyse TYT'ye çok az çalışıyordum. TYT'nin biraz matematik ve geometrisini halletmiştim. Birazcık da biyolojisine bakmıştım. Diğer derslerine neredeyse hiç bakmıyordum ve 11. sınıftaki eksilerimden birisi buydu. İkincisi de 11. sınıfta çok kitap okuyordum ama çok paragraf çözmüyordum. Çok az paragraf çözüyordum. Bu hatayı siz yapmayın arkadaşlar. 11. sınıf arkadaşlarım lütfen paragraf çözmeye başlasınlar ve ara ara TYT denemesi yapmaya özen göstersinler. Çünkü deneme gerçekten çok önemlidir.
12. sınıfa geldiğimde ise 12. sınıftayken benim yapamamamın ve iyi yapmamın belli sebepleri vardı. Yani aslında şöyle, aslında 20.000 gibi bir sıralama da kötü bir sıralama değil tabii ki ama benim ilk geçişimde kazanamamamın en büyük etkilerinden birisi sınav günü rahatsızlanmamdı. YGS sınavına girdiğimde rahatsızlanmıştım ve 35.000 yapmıştım. Daha sonra LYS ile onu öne çekmiştim. Ve sınavımız da 2016 yılında o kadar da zor değildi. Ortalama bir sınavdı. Aslında daha rahat yapılabilecek bir sınavdı. Fakat o rahatsızlanmam demek ki benim hayrımaymış. Demek ki bir daha hazırlanmam gerekiyormuş diye düşündüğüm için moralimi bozmadım açıkçası. Aynı zamanda 12. sınıfta aklımda hiç mezun döneme kalırım gibi bir düşünce olmadığı için YGS sınavından çıktıktan sonra tempoyla LYS sınavına tekrar çalışmıştım. Yani gerçekten mezun döneme kalma gibi bir düşüncem yoktu ama mezun dönemi de kalınca niye kaldım ah vah da yapmadım. Çünkü yani artık iş işten geçti ve elimden gelen en iyisini artık yapmalıydım. 12. sınıftaki en büyük artılarımdan birisi bırakmadan çalışmaya devam etmekti. Bir diğer artım 12. sınıf konularını 12. sınıfta gerçekten iyi öğrenmiştim. Yani ekstradan 12. sınıf konularına tekrar tekrar bakmak istemiyordum. Fizik hariç böyle olmuştu. 12. sınıfta ben fizik eksiğimi rahatça kapatamamıştım. Son dakikalara bırakmıştım. Hep son zamanlara bırakmıştım. Bunun için fizik benim sınavda öne çekmemde eksi bir etken olacaktı. Yani fiziği normalden 5-6 soru belki fazla yapsaydım ilk 15 binlik dilime girip herhangi bir tıp fakültesine yerleşebilecektim. Ama şu an memleketimde okuduğum için, mutlu olduğum için iyi ki ikinci seneme kalıp memleketimde okumuşum diyebiliyorum. Aynı zamanda 12. sınıfta benim en büyük yanlışlarımdan iki tanesi şuydu. Arkadaşlar, stres her şeyi etkiler. Lütfen strese girmeyin. Öğrencilerde şunu görüyorum. Çok fazla gerginlik var. Çok fazla telaşe var. Siz strese girdikçe günler, haftalar, aylar geçiyor ve siz daha çok zorlanıyorsunuz. Lütfen bunu yapmayın. Yani hiçbir şey dünyanın sonu değil ki. Yani bu sınava girdikten sonra hayat bitmiyor. Bitiriyorsunuz. Siz sınava giriyorsunuz ve çıkıyorsunuz. Herkesin hayatına devam ettiğini görüyorsunuz. Lütfen bu kadar stres yapmayın. Evet biliyorum. İyi yerlere gelmek istiyorsunuz. Çok çalışmak istiyorsunuz. Başarmak istiyorsunuz. Ama bunu hepimiz istiyoruz. Yani emek veren herkes istiyor. Onun için lütfen sınavlarda sakinliğinizi ve serinliğinizi koruyun. İleriki videolarımda zaten sınav psikolojisiyle ilgili güzel bir video çekmeyi planlıyorum. Çünkü birçok kişide bunun eksiklik olduğunu, birçok kişide bunun çok böyle kargaşa içinde olduğunu fark edebiliyorum. 12. sınıftaki en büyük eksim buydu. Aynı zamanda çok fazla kıyasın olduğu, çok fazla böyle etrafta sizi manipüle eden, gerginlik yaratan insanların olduğu bir yerdeydim. Onun için çok da böyle mutlu ve rahat ders çalışamıyordum. Bu yüzden mezun dönemimde daha sakin, daha rahat bir dershane ortamı seçmiştim ve gerçekten etrafımda manipüle eden insan sayısı neredeyse yok denecek kadar azdı. Bu yüzden çok daha rahat ders çalışıyordum. 12. sınıftayken ki halimden daha mutluydum ve bu bana başarıyı getirdi diye düşünüyorum.
İkinci yaptığım hatalardan bir tanesi uyku düzeni yanlışıydı. Ben hala yorgun geldiğim için eve bir anda uyku düzenimi değiştirdim. Bir anda gece ders çalışmaya başladım. Geceleyin ders çalıştığım için geceleyin çok fazla yemek yiyordum. Sabah yiyordum, öğle yiyordum, akşam yiyordum. Ve daha önce yüklediğim online eğitimde ders çalışma, verimli ders çalışmadaki 5 madde buralarda olabilir. Videolarımı yüklemeye çalışırsam tıklayarak oraya gidebilirsiniz. Oralarda da beslenmenin öneminden, ağırlık yaptığından çok yemenin, yağların sindiriminin daha yavaş olduğundan, vücudumuzun çok fazla şekeri yağa dönüştürdüğünden, bu yüzden bize ağırlık yaptığından gibi bahsetmiştim. Bunlardan bahsetmemin sebebi şuydu. Çünkü ben bu hatayı yaptım. Çok fazla yiyordum. Üstelik bunları gece çalışıp gece yiyordum. Böyle olunca sabah kalktığımda hiç halim kalmıyordu. Çok uykusuz oluyordum. Çok ağırlık oluyordu ve okula gittiğimde çok yorgun oluyordum. Yani sanki 2 saat az uyumak kesin bana başarı getirir gibi bir düşüncem vardı. Oysa bu yanlışmış. Onun için 12. sınıftaki artılarım ve eksilerim bunlardı. Mezun döneme geçtiğimde ise uykumu sabit bir şekilde tuttum. Çünkü yapılan araştırmalar gösteriyor ki uykunuzu daha sabit tutarsanız, yani bir gün 3, bir gün 5, bir gün 7, bir gün 9, bir gün 10 gibi uyumak yerine her gün 6, her gün 7, her gün 8 saat gibi uyursanız sizin uyku kaliteniz daha iyi oluyor, daha rahat oluyor, daha sağlıklı oluyorsunuz. Aynı zamanda birçok böyle teori var. İşte 10'da yatıp 4'te kalkmak, 12'de yatmak, 8'de kalkmak gibi birçok böyle öneri var. Bu tamamen kişinin kendi uyku fizyolojisine bağlı bir şey. İleride uyku fizyolojisiyle ilgili de kısa bir video çekebilirim. Bununla ilgili sizi bilgilendirebilirim. İstiyorsanız yorum kısmında istiyoruz, evet yapabilirsiniz, yazabilirsiniz. Bu şekilde bu uyku düzenini sabit bir düzende oturttuğum için bu arada mezun dönemimde ortalama 7 ila 7,5 saat uyuyordum ben. Fix bu şekilde uyuduğum için mezun dönemim benim için daha sağlıklı olmuştu. Aynı zamanda dediğim gibi stres yapan, stres yapacak insanlardan uzaklaşıp daha sakin bir hayat sürmeye başlamıştım. Bu yüzden de sakince ders çalışabiliyordum ve etrafa hiç kulak asmıyordum. Mesela benim babama çok diyen olmuş. İşte o kadar temel liseye yazdırdım, para da verdin, abi daha veriyorsun, ikinci girişine kaldı. İşte anneme böyle söyleyenler, babama söyleyenler olunca ister istemez böyle geriliyorlardı. Eve gelince ve ben onu hissedebiliyordum yani. Ama benim yapacağıma inandıkları için de hiç seslerini çıkarmıyorlardı. Babam hep şey diyordu. Görürler bak diyordu, insanlar böyle yapıyorlar. İnsanlar ağzı olan konuşuyor işte. Benim kızım başaracak diyordu. Gerçekten birinin size inanması çok güzel bir şey. Kimse size inanmasa bile ne, siz kendinize inanın. Çünkü sizin kendinize inanmanız çok daha önemli bir şey. Mezun dönemimde yaptığım doğrular da bunlar. Mezun dönemimde hala yemek düzenimi çok çok iyi oturtamamıştım ama 12. sınıfa göre daha iyiydi. Bu benim birazcık daha rahat etmemi sağlamıştı. Benim tıp fakültesini kazanma sürecim bu şekildeydi. En çok çalıştığım dönemler 12. sınıf ve mezun dönemlerde. Aslında daha önceki dönemlerde daha iyi bir düzene oturtmuş olsaydım belki daha iyi yerlere gelebilirdim. Tek pişmanlığım 9. ve 10. sınıftayken okul puanımı birazcık daha yüksek tutmak oldu. Onun dışında o kadar büyük bir pişmanlığım açıkçası olmamıştı. Şu an bulunduğum yerden de gayet mutluyum. Sonuçta küçüklükten beri hep doktor olmak istiyordum ve şu an gerçekten istediğim yerdeyim. Sizler de eğer gerçekten bir şey yapmak istiyorsanız Kimse sizin önünüzde engel olarak duramaz. Belki bu sene olmaz, seneye olur. Seneye olmaz, başka zaman olur. Gerçekten azmin önünde duran hiçbir şey yoktur. Lütfen etraftaki insanlarla değil, kendinizle yarışın. Hırs güzel bir şey ama bu hırs sizin nefsinizin önüne geçmesin, sizi köreltmesin, sizi yıpratmasın, sizi lütfen yormasın. Azimli olun, kendinizin başaracağınıza inanın. Siz başarın, etrafta emek veren diğerleri de başarsın. Diğerlerinin ne yaptığına lütfen bakmayın. Arkanızdan konuşulan, sağınızdan solunuzdan gelen sözleri lütfen böyle kulaklarınızı kapatın, gözlerinizi yumun, daha rahat olmaya çalışın. Aynı zamanda lütfen deneme sınavlarını çözmeyi ihmal etmeyin. Denemelerden kaçmak, deneme sınavı çözmemek, ileride çözerim demek sizin hiçbir zaman karınıza olmaz. Eğer bu videoyu sonuna kadar izlediyseniz ve kaçıncı sınıftaysanız aşağıya lütfen yazın. Aynı zamanda bu videoyu izledim, yapabileceğime inanıyorum tarzında kendinizi motive edici bir cümle de yazabilirsiniz. Sadece bu videoda değil, diğer videolarda da bunu yapabilirsiniz. Girdikçe motive olabilirsiniz. Lütfen kendinize motive sözcükler kurun. Kendinizi iyi hissedin, mutlu hissedin. Emin olun bu hayatta sizi kendinizden başka kimse daha çok sevemez. Kendinizi sevin ve kendinize güvenin. Ben başardıysam, o başardıysa, başkası başardıysa siz de başarabilirsiniz. Ben size güveniyorum ve inanıyorum. Kanalıma abone olmayı ve beğeni butonuna tıklamayı, aynı zamanda ana sayfanıza düşmesi için o abone ol butonunun yanındaki zil butonuna basmayı unutmayınız. Aynı zamanda Instagram'dan beni takip edebilir, orada yaptığım paylaşımlardan haberdar olabilirsiniz. Görüşmek üzere, iyilikle kalın.